Şekilde verilen basınç merkezi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Arkadaşlar dikkat edin, bu hava kütlesi yukarı doğru yükseliyor. Yükselen havanın yere uyguladığı basınç azalır. Bu alçak basınç alanıdır. Niye böyle yapıyor bunu da anlamıyorum yani. Elimiz hafif değdi mi? Uçuyor kendince. Hava bulutludur. Arkadaşlar yükselen hava yani nem havada bir araya gelerek neyi oluşturur? Şöyle bulutları oluşturur. O zaman bu doğru. Ekvatorda yıl boyu etkilidir. Evet, hem de her gün etkilidir. Çünkü hava sürekli ısınır, ısınan hava yükselir. Dolayısıyla da havada bulutlanma fazladır, alçak basıncı oluşturur. Yükselici hava hareketlerinden dolayı basınç fazladır. Hayır. Yükselen havanın yere uyguladığı basınç azalır. O yüzden alçak basınçtır. Elif ne yazmış? Fazladır demiş. Yüksek basınç demiş. Doğru cevap Ceyhan'dır. Yağış ihtimali yüksektir. Bulutlanma fazlaysa soğuma da olacaktır sonra. Yağış ihtimali yüksektir. Hava akımları çevreden merkeze doğrudur. Çünkü bu alçak basınç alanıdır. Doğru cevap Ceyhan.